MasterChef'e ikinci olarak veda eden Kerem, şeflere çok ağır mı konuştu? Kerem, şeflere bakın neler söylemiş. Ortalığı karıştıran o iddia bakın ne? Hakkımı yediniz. Aslında kupa benim hakkımdı. Onur şampiyon olmamalıydı. Ben şampiyon olmalı ve kupayı kaldırmalıydım. Siz benim hakkımı yediniz. Torpil yaptınız. Bu açıklamalar gerçekten Kerem'e mi ait? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence Onur şampiyon olmayı hak etti mi? Kerem'in hakkı yendi mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef 2024 sezonunun şampiyonu Onur oldu. Onur'un şampiyon olmasıyla birlikte ortalık bir hayli karıştı. Bazıları Onur'un hak ettiğini söylese de bazıları da şampiyonluk Kerem'in hakkıydı. Sen Kerem'in hakkını yedin diyerek oldukça fazla tepki gösterdiler. Bugün ise ortaya atılan iddiaya göre Kerem arka tarafta kuliste tam olarak şunları söylemiş. Hakkımı yediniz. Ben kazanmalıydım. İlk turda yapmış olduğunuz bana verdiğiniz eksik puanlar yüzünden zaten doğru düzgün odaklanamadım. Ona rağmen Onur ahım şahım bir puan farkıyla beni yenemedi. Dün Semih'in tabağından kıkırdak çıktı. Onu bile ne güzel oyladınız. Ama benim yemeğime 5,5-6 puan verdiniz. Adamın yemeğinden kıkırdak çıkmasına rağmen ona 6 puan vermişken benim sadece yemeğimde sos eksikliğe nasıl 5 puan verirsiniz? Hakkımı yendiniz. Bu yüzden sizin yüzünüzden şampiyon olamadım diyerek şeflere çok ağır konuştu iddia ediliyor. Arkadaşım sence bu doğru mudur? Doğruysa bile Kerem'in söylediklerinde haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.